Merhabalar değerli arkadaşlarım, hepinize saygılar, sevgiler, bize matematik evi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. K P S S, D G S ve ALES soru çözüm kampımızın bu videosunun konusu bölünebilme değerli arkadaşlarım. Yine bölünebilme ile ilgili karşımıza gelebilecek yine farklı soru tiplerine bakacağız değerli arkadaşlarım. Ve ilk sorumuzla başlarsak beş üzeri dört eksi bir sayısı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünemez diyor. Ben beşin dördüncü kuvvetini alır. biri çıkartır o şekilde çözebilirim. Ama sayım zaten büyük bir sayı. Ben o şekilde çözmeyeyim. Benim için burada bir yol arkadaşı lazım. Yol gösterecek bir şey lazım. O da nedir değerli arkadaşlarım? Ben bu iki kare farkını bilirsem. Bakın iki kare farkının açılımı neydi? A eksi B A artı B miydi değerli arkadaşlarım? O zaman buradaki ifadeye dikkat ederseniz bu ifade neyin karesi? beşin karesinin karesi değil midir değerli arkadaşlarım? Üslü ifadelerde de ki özelliğimiz vardı. Onu da size göstereyim. Bir sayım var. Üstünün üstü olursa, yani üstün üst olduğu durumda ne olur değerli arkadaşlarım? Üstler çarpılırdı. E, üstün üst olduğu durum. Bunları çarparsak yine ne oldu? Sayım bu geldi. O zaman geldim eksi bir yazdım. Ama bir bir kare değil ki. Ama bir sayının karesi olamaz mı? birin karesi zaten bir değil midir? Neye dikkat edeceğiz o zaman değerli arkadaşlarım? Tabanlarını yazacağım. Bakın tabanlarını. E beşin karesi kaçtır? yirmi beş midir? O zaman ben bu ifadeyi yirmi beş eksi bir yirmi beş artı bir şeklinde yazamaz mıyım değerli arkadaşlarım? yirmi beşten biri çıkardım. yirmi dört. yirmi beşte biri topladım. yirmi altı. İşte geldim buradaki ifadeye. altı sayısı yirmi dördü zaten tam böler mi? Böler ya. yirmi dört altının bir katı değil mi? Evet, o zaman bu gitti. E, on iki sayısı değerli arkadaşlarım. on iki sayısına bakarsak biz on iki sayısı yirmi dördün yine bir böler mi? Böler. O zaman bu ifadeyi tam böldü. yirmi altı sayısı için on üç çarpı ikiden zaten on üçün bir katı yok mu burada? Var. O zaman bu ifade de yine tam böldü. Geldim bir diğerine. otuz dokuz sayısı. Bakın otuz dokuz sayısı üç çarpı on üç müdür değerli arkadaşlarım? Bakın üç çarpanı bu, pardon on üç çarpanı buradan mı geldi? Evet. Ama mesela şöyle düşünebilirim. Hani daha net, daha rahat görebilmeniz açısından yazayım. Burası iki çarpı on üç. Burasını da ben sekiz çarpı üç yazabilir miyim? E bakın üç burada var. on üç de burada var. Zaten çarpma halinde. Demek ki bunun bir katı var mı burada? Var. İşte değerli arkadaşlarım, bu ifade de tam bölündü. Ama altmış beş sayısı on üç çarpı beştir. on üç var ama bunların hangisinde bir beş çarpanı var? Yok. Bu nedenle değerli arkadaşlarım hangisine tam olarak bölünemez? altmış beş sayısına tam olarak bölünemez. Bir sayılarımız var. Bakın dört basamaklı birer doğal sayılardır. Bu sayının on yedi ile bölündüğünde kalan altı olduğuna göre yine bu sayının on yedi ile bölündüğünden kalan kaçtır diye soruyor. Şöyle düşünelim değerli arkadaşlarım. Bizim bir sayımız var. A beş B C sayısı on yedinin bir katıymış ama kalanı bilmiyoruz. X de kalan olsun. Yani on yedinin kalanıyla ben x'i toplarsam, pardon on yedinin katıyla x'i toplarsam bu sayıyı elde ederim. Geldim bir diğer sayıma bakın. A dört B C sayısı on yedinin kalanından altı fazla mıymış değerli arkadaşlarım? İşte bu ifade buna mı eşit oldu? Ne yapacağız bu tarz ifadelerde? Taraf tarafa çıkartın değerli arkadaşlarım. Yani nasıl taraf tarafa çıkartacağız? Ben bunu eksiyle çarparsam bu eksi oldu, bu da eksi oldu. E ben bunu şimdi toplarsam bakın C'den C çıktı, ne kaldı? sıfır kaldı. B'den B çıktı, sıfır kaldı. beşten dört çıktı, bir. A'dan A çıktı, sıfır mı? E artı on yedi, eksi on yedi birbirlerini götürmedi mi? Götürdü. Eşittir ne kaldı? X eksi altı kaldı. Ben x'i mi arıyorum? altıyı alır buraya atarsam yüz vardı. altı daha geçti. yüz on altı mı geldi? X sayısı. Biz kalanına demiştik. E yüz on altı on yediden büyük bir sayı değil mi? Büyük bir sayı. O zaman ben yüz on altıyı değerli arkadaşlarım kaça böleceğim burada? on yediye bölersem kalanı bulmuş olurum. O zaman kaç defa vardır burada? Şurada küçük bir hata yaptım değerli arkadaşlarım. altıyı ben diğer tarafa atarsam artı altı, yüz ile altıyı toplarsam yüz on altı yazmışım. yüz altı olacak burası. Çok özür dilerim değerli arkadaşlarım. yüz altı oldu. yüz altıyı ben on yediye böleceğim. İçerisinde kaç defa vardır desek altı defa olsa altı kere yedi kırk iki, ikiyi yazdım. Elde var dört. altı ile biri çarptım. altı, dört daha on, yüz iki mi yaptı? Kalan kaçmış değerli arkadaşlarım? dörtmüş. Yani cevabımda ne oldu? Comburt seçeneği oldu. Bakın burada değerli arkadaşlarım çok küçük bir hata yaptım. Çok özür dilerim tekrardan. yüzde altıyı topladık. yüz altı ama ben yüz on altı yazdım. yüz altıyı da on yediye böldüğümüzde kalan kaç geldi? dört geldi. Çünkü biz neden on yediye böldük? X sayısı kalandır dedik. E kalan sayısı değerli arkadaşlar bu ifadeden büyük olamazdı. Bu nedenle böldük ve kalanımızı bulduk. Sayısı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünemez? E, faktöriyellerdeki bizim mantığımız neydi? Hep en küçük olana kadar açmak değil miydi? Burada en küçük olan altı faktöriyel. O zaman ben bu ifadeyi altı faktöriyel artı yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazsam. Bakın her ikisinde de ortak neler var? altı faktöriyeller. O zaman altı faktöriyel parantezini aldım. Buradan altı faktöriyel aldım. Hiçbir şey kalmazsa bir kalır.
Buradan altı faktöriyel aldım. yedi kaldı. Yani değerli arkadaşlarım sayım ne oldu? altı faktöriyel çarpı sekiz oldu. Şimdi bakalım bunlar arasında neler var? Bunlara bakalım değerli arkadaşlarım. Hangisine bölünemez diyor. yirmi dört sayısı sekiz çarpı üç müdür? Zaten sekizin bir katı var mı burada? Var değerli arkadaşlarım. O zaman buna tam bölündü. yirmi beş geldi. yirmi beş sayısı bakın beş çarpı beş midir? beş buradan geldi. Ama diğer beş nereden gelecek? Gelemez. O zaman neye bölünemez değerli arkadaşlarım? yirmi beşe tam bölünemez. Ama gelelim otuza bakarsak otuz sayısı altı ile beş değil midir? E zaten faktörün içerisinde altı çarpı beş var mı? Var. O zaman otuza tam bölündü. kırk sekiz sayısı kırk sekiz sayısı da altı çarpı sekiz midir? altı buradan geldi. sekiz de buradan geldi. kırk sekiz yine bölündü. seksen sayısı sekiz çarpı on mudur? Hatta iki çarpı beş midir? Bakın sekizi buradan geldi. iki çarpı beş de altı faktörün içerisinde mi var? Evet, o zaman değerli arkadaşlarım bu da tam bölündü. Ama yirmi beş sayısında bir tane beş var. Bir tane daha beş olması lazım ki tam bölünebilsin. Cevabım da nedir? Bursa seçeneğidir. birden yediye kadar olan rakamlar üçer kez sırasıyla ve yan yana yazılarak yirmi bir basamaklı bir V sayısı oluşturuluyor. V sayısının yüz on bir ile bölündüğünde elde edilen bölüm kaç basamaklıdır diye soruyor. Bakın değerli arkadaşlarım, yüz on bir, iki yüz yirmi iki, üç yüz otuz üç geldik geldik geldik. yedi yüz yetmiş yediyi ben neye böleceğim? yüz on bire mi böleceğim? Neydi bölme işlemindeki kuralımıza bakarsak değerli arkadaşlarım, İçinde kaç defa var? Bir defa var. yüz on biri yazdım. sıfır sıfır sıfır. iki yüz yirmi iki yazıp iki dersem hata yapmış olurum. ikiyi indirdim. İçinde var mı? Yok. O zaman sıfır yazdım. ikiyi indirdim. İçinde var mı? Yok. sıfır yazdım. ikiyi indirdim. İçinde var mı? Var. iki defa. iki yüz yirmi iki yaptı. sıfır sıfır sıfır. Bakın üçü indirdim. Var mı içinde? Yok. sıfır. üçü indirdim. otuz üçün içinde var mı? Yok. Yine sıfır. üçü indirdim. üç yüz otuz üçün içinde var mı? üç defa var. üç yüz otuz üç yaptı. sıfır sıfır sıfır. Bakın değerli arkadaşlarım ne geliyor? Dikkat ederseniz ikilerde bize kaç tane geldi? üç. üçlerden kaç tane geldi? üç. O zaman şöyle bir şey mi gelir? sıfır sıfır dört, sıfır sıfır beş, sıfır sıfır altı ve sıfır sıfır yedi gelir. Ben sadece görebilmeniz açısından böyle yazdım. Çünkü iki türlü de söyleyeceğim değerli arkadaşlarım. O zaman üç, altı, dokuz, Bu şekilde de sayabilirsiniz. Kaç tane basamak var? O şekilde de sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve nedir? on dokuz tane burada basamak varmış. İsterseniz bu şekilde de sayabilirsiniz. Cevabımız ne oldu? Denizli seçeneği oldu. Peki değerli arkadaşlarım, bunu ben bu şekilde böyle yazmadan da bulabilir miyim? Bulabilirim. Bakın şöyle yapalım. Bir kere yüz on birden bir geldi mi? Geldi. O zaman iki yüz yirmi ikiden bakın üç tane mi geldi? üç tane. Burada kaç tane kaldı? altı tane daha kalmadı mı? O zaman buradan da kaç tane gelecek değerli arkadaşlarım? Böyle sıfır sıfır üç, sıfır sıfır dört, altı tane şöyle bir şey mi gelecek? Mesela sıfır sıfır üç, e sıfır sıfır dört, altı tane gelecek buradan. altı tane buradan, üç tane de buradan geldi. altı çarpı üçten on sekiz tane. Bir de başında ne vardı? bir artı bir daha on dokuz tane oldu değerli arkadaşlarım. Ya da bu şekilde gidebilirsiniz. Hangisi sizin için daha kolay geliyorsa. Ve geldim bir diğer soruma. İlknur kilosu kırk beş T L olan belirli bir kiloda alüminyum satıyor. Müşterisine verdiği faturada ödeyeceği miktarın ilk ve son rakamları silik çıktığı için bu tutar yalnızca yıldız otuz dokuz yıldız biçiminde dört basamaklı bir sayı şeklinde okunabiliyor. Bu müşterinin aldığı kilo sayısı tek sayı olduğu bilindiğine göre silik çıkan rakamların çarpımı kaçtır diye soruyor. Bakın değerli arkadaşlarım, kilosu kırk beş liradan mı alıyor? O zaman değerli arkadaşlarım ben bu kilosuyla bu sayıyı çarptığımda ödeyeceği tutarı bulmuş olmaz mıyım? Evet, o zaman bu sayı kırk beşe tam bölünür mü? Bölünür. E kırk beş ile bölünebilme kuralımız bizim neydi? beş ve dokuz değil miydi değerli arkadaşlarım? E beş ile dokuz sa o zaman yıldız otuz dokuz yıldızdı. Ben beş ile bölünebilme kuralında bakarsam birler basamağını ya beş ya da sıfır olmak zorunda. Ama bana ne diyor? Aldığı kilo sayısı tek sayı diyor. O zaman burasını sıfır verebilir miyim? Veremem. Sayım şöyle mi oldu? Yıldızım var. üç, dokuz ve beş oldu. Artık neye bakacağım? dokuz ile bölünebilme kuralına bakacağım. O da neydi? Rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katıydı. O zaman değerli arkadaşlarım bu ifadeyi toplarsam dokuz ile üçü topladım on iki, beş daha topladım on yedi artı bizim bir yıldızımız vardı. Bu ifade neye eşit olacak zorunda? dokuzun katı. E o zaman ben on yedi ile neyi toplarsam dokuzun katı yapar? biri toplarsam e bana o zaman sayıların çarpımını sormuyor muydu? Bir tane sayım hangisi? bir buldum. E diğer sayımda değerli arkadaşlarım beşti. Çarparsak beş gelir. Cevabımda ne oldu? Adana seçeneği oldu ve geldim bir diğer soruma. birden doksana kadar numaralandırılmış doksan birim kareden oluşan aşağıdaki tabloda bazı kareler boyanacaktır. Diyor ki ikinin tam katı olan kareler sarı.
üçün tam katı olan kareler lacivert, dördün tam katı olan kareler siyah renge boyanacaktır. Buna göre tabloda sadece sarı ve lacivert rengi aynı anda boyalı kaç birim kare vardır diyor değerli arkadaşlarım. Şöyle düşünelim. Benim için sarı ve lacivert lazım. Mesela iki için düşünürsek değerli arkadaşlarım, sarıya boyandı. üç laciverte boyandı. Bakın dört olsun burası. dörtte ne oldu? Siyaha boyandı. Ama ikinin katı olduğu için bir de sarıya mı boyandı? O zaman değerli arkadaşlarım bizim için şunlar lazım. Sarı ve lacivert olanları ben bulmaya çalışayım. E nasıl bulacağım? ikinin katları düşünürsek bakın iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. O zaman bu bir kere sarıya boyandı. Sarıya, sarıya, sarıya boyandı. Diğeri de lacivert boyanan da üçün katı mı? Bakın üç, altı, dokuz. Lacivert olan da bunlar mı? Dikkat ederseniz hem sarı hem lacivert olacak. Hem sarı hem lacivert nerede oluyor? altıda olmuyor mu değerli arkadaşlarım? O zaman altının bütün katlarında hem sarı hem lacivert olacak. O zaman altı, on iki, on sekiz, yirmi dört geldik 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 doksana kadar. doksan altının katı mı? Şöyle düşünemez miyiz? doksan altının bir katı olup olmadığını altı ile bölünebilme kuralından bulabiliriz. altı ile bölünebilme kuralı ikiye ve üçe bölünebilme miydi? ikiye bölünebilme kuralı birler basamağı sıfır mı? Evet, o zaman ikiye tam bölünür. Rakamları toplamı üç ve üçün katı mı? Evet, o zaman üçe de tam bölünür. E bu sayı hem ikiye hem üçe bölünüyorsa altıya da tam bölünür. O zaman bizim son terimimiz kaç oldu? doksan oldu. E burada kaç tane terim var? Kaç tane terimi nasıl bulurduk? Terim sayısı formülünden değil miydi değerli arkadaşlarım? Bizim terim sayısı formülümüz neydi? Son terim yani doksan eksi ilk terim bölü artış miktarı kaç kaç artıyor? altı altı artıyor, artı birdir. E doksandan altıyı çıkardım. seksen dört bölü altı artı birdir. seksen dörtten altıya bölersem on dört artı birden on beştir. Gittim hemen on beşi işaretlemedim değerli arkadaşlarım. Bana sarıyla lacivert boyanan olan diyor. Burada dikkat etmeniz bir husus var. Yani on iki sayısı için düşünelim. Bakın on iki sayısı, on iki sayısı ikinin bir katı sarıya boyandı mı? Boyandı. Laciverte boyandı mı? Bakın laciverte de boyandı. Ama on iki sayısı dördün bir katı olduğu için siyaha da boyandı. Bana sadece sarı ve lacivert olanlar kalsın diyor. E burada on ikinin katları yok mu değerli arkadaşlarım içerisinde? E var. O zaman benim onları çıkarmam lazım ki sadece sarıyla lacivert olanlar kalsın. O zaman on ikinin katlarını çıkarırsak neler vardı burada on ikinin katı? on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki ve seksen dört mü? Kaç tane değerli arkadaşlarım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de burada mı var? on ikinin katları olan yedi tane. Dikkat ederseniz yedi tane bu üçüne boyalı olan var. O zaman değerli arkadaşlarım ben on beşten yediyi çıkartırsam kaç bulurum? sekiz bulurum. sekiz tane hem sarı hem de laciverte boyalı olan kutu varmış burada, kare varmış değerli arkadaşlarım. Ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. İnşallah yararlı olmuşumdur. Yararlı olduğumu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sınav yolunda hepinize başarılar dilerim. Saygılar, sevgiler.